O beklenen video geldi.
Toca Boca.
O beklenen video geldi. O beklenen video. Aa, yeni güncelleme mi geldi? Ama benim direkt güncellenmiştir zaten. Çünkü ben direkt ilk güncellemesin diye mod girmiştim. Arkadaşlar, bugün sizde buraya girmeyecektim. Şarjım zaten çıktı. Çıkmamış. Heh. Arkadaşlar, bugün her zamanki gibi değil. Sadece bir tane Toca Boca videom olmuştu. Arkadaşlar, 55 abone olursam bakın 55 abone sadece. Aa, yeni şeyler gelmiş. Şaka mı? Bir dakika, ne gelmiş anlayamadım ki. Görmedim hiç. Açalım evimizin şeyini. Arkadaşlar, yeni şimdi evimize girelim bize. Uzun zamandır Toca Boca'ya girmiyordum. Çok ciddiyim. Bir iki haftadır girmiyorum. Buraları da düzenlememişim işte. Unutmuşum herhalde. Şimdi arkadaşlar, gidip Allah'ın cezası İrem ismini unuttum. Kaç gündür oyuna girmiyor falan demeyin. Arkadaşlar, ben bazen video çekmeyerek size video nasıl video çekmeyerek oyun oynuyordum. Bir zamanlar işte. Şunları koyalım. Da bunun kıyafeti nerede? En alt kata girsinler. Her zamanki gibi en alt kat olacak. Arkadaşlar, bu buralar bana yetmiyor. Yani 4 aile bayağı yüklü miktarda kişilikli. 0. kata gideceğim ben. Şimdi film burada başlayacak. Tamam mı? Şöyle. Kıyafetler. Siz oraya boş verin şunu. Birisine verin. Çocuklara verin arkadaşlar böyle şeyi. Çocuğum tutsana. Eylül, şu kıyafeti tutacaksın alt tarafı. Tutsana. Ya sabır Allah'ım, ya sabır.
Bir şey kilitleme gibi bir şey var mı ya? Kutu gibi herhangi birisinin elinde oha varmış. Neyse. 1, 2, 3. Hadi çocuklar kıyafetlerinizi giyinin. Çıkalım. Hadi biz çıkıyoruz, siz giyinin. Ay, neyse, tövbe estağfurullah. Şimdi bir şey diyeceğim neyse. Pijama olarak acaba bugün ne giyinsem? Bu yakışır mı sence? Rabia. Bu yakışır mı? Ya sana ne yakışmadı ya? Ne yakışmıyor ki ya? Ya teşekkür ederim canım kardeşim. Şöyle giyineceğim o zaman. Çok güzelmiş. Çok beğendim yani. Abartı üstüne abartı beğendim. Ay ben de şunu giyineyim. Ben de bunu giyineceğim. Sonuçta biz anne kız falan takım olduk. Sen takım olamadın canım güzel kardeşim. Beni sinirlendirmeye çalışma. Duydun mu? Canım ablacığım. Oo, sana kıyamam ben. Dermişim. <laughs> Sana hiç kıyar mıyım ben canım kardeşim? Tabii ki de seni döverim canım kardeşim. Canım kardeşim, seni sadece dövmek için kullanıyorum zaten. Seni bozulunca seni bir güzel pataklıyorum. Anne. Ablam beni dövecek mi? Rabia yaptığını görüyor musun? Ne yapayım anne, Allah Allah. Ne yapabilirim? Rabia ne yaptın sen zannediyor musun ya? Sen ne yaptığını zannediyorsun? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Of, bırakın da şu kavganızı hadi. Bırak kavganızı, Allah Allah. Düzelin ya. Hadi siz de giyinin kıyafetlerinizi. Siz bir güle güle, siz bir çıkın, biz giyinelim. Kızım bak, sana en çok yakışan burada pijaman. Ben zaten pijamalarımı giyineceğim. Tek pijamam bu. Benim bedava yani. Tövbe estağfurullah. Neyse, bir şey demiyorum. Şimdi ben şuradaki pijamamı giyineceğim. Sen de çık yürü git.
Kızım kardeşine nazik davran. Of bir sus anne, tövbe tövbe. Ben hiç kardeşimin nazik davranacağım. Ben. Dünyada hiç böyle bir şey görüldü mü? Üf, boş konuşmayın hadi ya. Hadi ya yataklara. Tamam geldik. Biz ne giyineceğiz kusura bakmayın da. Biz de bekleyin yani. Bizi unutuyorlar baba. <laughs> Bizi sevmiyorlar. Bir sus sen de tövbe. Şimdi bir tane çakacağım sana da. Ben de bunu mu giyinsem ya? Bunu giyindim ben. Giyin oldum. Bak biz de takım olduk. Bak. Biz de takımız. Oo, biz de takımız. Oley! Evet biz de takımız. Ne oldu siz neye şey yapıyorsunuz? Ha, takım olduk ya o yüzden. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar burası kısa çekim. Ben yanlış 3. kata gelmişim. Şu an 2. katta geliyor. 1, 2, 3. Kızlar. Efendik baba. Neden bunlar açık? Boşuna israf. Ya siz eski moda olduğunuz sürece hiçbir şey anlamıyorsunuz. Sus ya. Bir tane tövbe estağfurullah. Kızlar alırım ayağımın altına. Ha şimdi bir tane çakacağım. He çok çakarsın, tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Neyse biz gidiyoruz. Giderseniz gidin zaten biz. Giderseniz gidin, ne yapabiliriz? Abla sus sus, zaten biz sabahlayacağız. Biz sabahlayacaktık değil mi? Biz sabahlayacaktık değil mi? <laughs> Neyse konumuza geri dönelim. <laughs> Konumuza geri dönelim. Ay, şu lambaları açık tutalım ya. Korkuyorum ben gece. Ay ben de bari bir telefona falan filan bakalım. Oo bu ne güzelmiş ya. Neye bakıyorsun kız? Bakayım. Üf, buna bakılır mı ya? Nerede bir bakayım.
Oo, bu da güzelmiş. Oh my god. Oh my god. Aa, çok güzel. Ne oldu? Ne oldu ya? Ne oldu? Ay, çok beğendim. Bak bunu çok beğendim. Neye beğendin? Dur sana atıyorum bak. Çık çık çık. <gasps> Abla bu ne? Çok güzel. Oh my god, biz bundan almalıyız. Kız babamın kartını getirdi, alalım. Çok güzel. Oh my god, inanamıyorum, çok güzel. Yine her zamankisi yere koymuştur yani. Sandığımdan daha kolay oldu. Sandığımdan daha kolay oldu. Gideyim de şu kartı vereyim de şunun şifresiyle kodunu verelim. Şifresini söyle. Nokta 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 nokta. Dıt. Kare kodu okusun. Dıt. Ah, sipariş edildi. Dur ben de yapayım kare kod. Tut. Ya neden okumadı? Tut. Heh. Beğendiğimiz şeyleri burada alalım. Bakalım. Ah, İrem sana bunu atmalıyım acilen. Neyi atmalısın? Bak bunu. Oh my god. Abla bu ne? Oh my god. Çok beğendim. Hızlı şifreye girelim. Tıt. Hemen de geliyor. Ne kadar bakiye kalmış diye bakalım. Oho, daha 2 trilyon TL var ablacığım. Tıt. Bugün 2 trilyon TL harcarız herhalde. Harcarız harcarız ya. Neyse biz harcamamız lazım. Abla şuna baksana. Oh my god. Bunu nereden buldun? Bak hem okullar başlayınca bu tükenir. Bu çantadan alalım, şu kalemlikten alalım. Bak bu kalemlerden alalım, bu cilt bakımlardan alalım falan filan. Evet evet alalım.
Çok güzel. İnanılmaz güzel. Sonunda uykuları gelir ve yatarlar arkadaşlar. Ay benim uykum çok geldi ya. Telefonu kapat da yatacağım ben abla. Tamam ben de yatayım. Sabah olur. Bu arada ding dong, ding dong. Aa, kapı açıkmış ya. Kimse var mı? Kimse var mı? Kimse var mı? Kimse var mı? Ding dong, ding dong. Ay o ses nereden geliyor ya? Şimdi aşağıya ben ineceğim ya. Abla kalk, kalk. Of ne oldu? Gel aşağıya inelim. Bu arada arkadaşlar bu videolar o kadar emek veriyorum ki lütfen abone olup like atın. Ya sabah sabah beni neden uyandırdın? Ben de bilmiyorum. Kimse var mı? Kimse var mı? O ses nereden geliyor ya? Buyurun. Kimsiniz? Neredesiniz? Dünkü kargo akşam saat 1'de verdiğiniz kargolar geldi. Biz dün kargo mu verdik? Abla delirdin herhalde, verdik tabii ki de. Teşekkür ederiz. Ablamın kafa biraz bozuk da kusura bakmayın. Bir şey değil de neyse. Güle güle. Giderken kapıyı örtün. Örtmedim. Ha, hadi gel yukarıya gidelim de aldıklarımıza bakalım. Çoğunlukla kıyafet aldık yani. Hadi açalım. Çok merak ettim ne çıkacak. Ya beni de beklesene. Of. İrem beni de bekle. Açma sakın. Ne ya, açacağım. Üf. İrem bekle bir, ben de sabırsızım biliyorsun. Ama bir açalım. Oha. <gasps> Abla. Şu maskeye baksan, maske yüzünü daha fazla gençleştiriyordu. Kız sen tövbe tövbe. Neyse. Yok sanki biz 50 yaşındayız. Ay kız ben bunu beğendim. Nasıl? Kötü. Sen aldın zaten. Allah Allah. Şu gözlükleri takayım da göremiyorum da. <gasps> Abla ben bunu ne zamandan beri istiyordum. İstiyor muydun? Ne yapabilirim? <gasps> Oh my god.
Hadi gel şu boş rafları dizelim. Ya abla inanamıyorum. <gasps> Ne oldu? Abla istediğim iki tane gözlük gelmiş. Ben bu gözlükle fanıyım ya. Sen biliyor musun bunu kimle? Toca Life Queen takmıştı. Sen bunu biliyor musun? Toca Life King. Toca Life Queen takmıştı bu gözlükleri. Ben inanamıyorum. Toca Life King. Bak Toca Life Queen taktı bunları. Üf, onlar kim ya? Ya bilmiyor musun? Prudence var, Nicholas var. Annesinin ismini unuttum şimdi. Neyse. Çok güzel. Kız, ben maviyi sevmiyorum. Sen al. Uf, ben alırım. Yeşil de sevmiyorum. Sen al. <gasps> Sarıyı seviyorum. Yeşili sevmiyorum al. Pembeyi seviyorum tabii ki de. <gasps> Sarı benimdir. Ya sarı benim. Benim. Sen iki tane aldın. Sarı benim. Mavi senin. Tamam mı? <gasps> Uzun zamandır istediğim kıyafet hem günlük hem de pijama olarak kullanabiliyor. <gasps> Abla! <gasps> Ben bunu uzun zamandır istiyordum. <gasps> Uzun zamandır istiyordum. Oh my god. Çok iyi. Arkadaşlar bugün de bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay aşk koçlarım. Toca Life Queen'i bilenler illaki vardır aranızda. Neyse çok uzatmayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay aşk kışkolarım. Kış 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 kışkolarım.